Merhaba arkadaşlar, bugün Galatasaray İstanbulspor maçındayız ama maça geçmeden önce size Yolcu 360'tan biraz bahsetmek istiyorum. Kendileri binlerce marka ve binlerce arabayı kolayca kiralayabileceğiniz bir araç kiralama sitesi. Ayrıca Türkiye'de de taraf tarafsız tüm takımları destekliyorlar ve bugün de Yolcu 360'ın katkılarıyla Galatasaray İstanbulspor maçındayız. Galatasaray için tabii önemli şampiyonluk yarışında.
Evet, evet.
Hazır zaten Fenerbahçe'de kötü durumdayken Beşiktaş tabii geliyor arkalarından ama psikolojik üstünlük bayağı fazla.
Ya bir de evet. Yani Trabzon maçı öncesinde Galatasaray'ın hata yapacağını düşünmüyorum. Ama İstanbulspor'da zor bir takım. Bakalım yani dediğimiz gibi yine seyir zevki yüksek. Hakemi konuşmayacağımız bir maç olsun. Son sözü tekrar sana bırakıyorum.
Arkadaşlar Yolcu 360'ın katkılarıyla Galatasaray İstanbulspor maçındayız.
Galatasaray en son Başakşehir'i 1-0 yendi. Yani aslında puan kaybetmesini beklenen bir maçtı ama onu da geçti.
Anlamadım abi, artık bizim umudumuz falan kalmadı zaten.
Ya umutluk bir alakası yok zaten ya. Yani zaten sen ligin son sıradaki takımlarını yenemeyip derbide vasat altında performans gösteriyorsan zaten umut etmene gerek yok tabii ki ya.
Normal yani şampiyon. İnşallah bir umut diyeceğim de artık nereye nereye Galatasaray puan kaybetmesini bekleyene kadar.
Yani aslında Galatasaray puan kaybını zaten yaşamıştı.
Biz değerlendiremedik.
Yani sen değerlendiremedin. Yani puan kaybını zaten vereceğini tüm otoriteler de biliyordu. O hakkını verdi. Ama sen bunu değerlendiremiyorsan ilk başta yani kendi takımına bakman lazım.
O senin sorun.
Fenerbahçe yine basketboldu, voleyboldu, işte handboldu. Bunlara
Kupa kazandık yine, şampiyonluk aldık.
yani kupa kazandık, şampiyonluk kazandık diye tamam kazandık diye sevinmemiz zaten normal de bunlar alışagelmiş bir süreçti zaten. Yani biz amatör branşlarda, profesyonel branşlarda yani futbol hariç yani spor kulübü olarak zaten başarılı bir kulübüz.
Alıyoruz yani orada sürekli.
Ama biz bunu <laughs> istemiyoruz ki yani. Biz bunu istemiyoruz derken hem bunu istiyoruz ama futbolda da başarı gelmesini istiyoruz. Maalesef o da olmuyor. Zaten bu yüzden Ali Koç geldi. Yani Aziz Yıldırım da bütün branşlarda zaten şampiyon oluyordu.
Bak mesela Sacha Boey olsaydı büyük ihtimal Dubois'u sol bekte oynatırdı.
Bu da sarı kart cezalısı.
Aynen. Kaleye atsa gole ben sana diyeyim.
<laughs> Değil mi?
Daha da konuşma. <laughs> Bu kadar.
Ya Eze bize gelince takır takır.
Ya Samet'i maymun yaparken iyiydi ya. Bunlar da adamına göre muamele yapıyor. Böyle bir şey yok.
<laughs> Ama karşısında Abdülkerim var, Samet yok.
Olur mu olur. Arkadaşlar bu arada size bir konudan bahsetmek istiyorum. Özel bir konu. Abim içeri gitmedi. İçeri gitse içeri gittiğinde söyleyecektim ama mecbur yanında kaldı. Çok hızlı yükseldik. 30.000 abone olduk. Ben bir ara 20.000 olalım diyordum. Bir anda 30 olduk. Ne olduğunu ben de anlamadım. Hepinize teşekkür ederim. Kötü anlamda anlıyorum. Sanki şey niye abone oluyorsunuz gibi. <laughs> Hepinize teşekkür ederim. Ama bir hedef koydum kendime.
Böyle bir şey yok ama 50.000 aboneye geldim, söz arkadaşlar abimi kanaldan atacağım.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bir hedef koydum. Derbiye kadar 37. hafta Nef Arena'daki derbiye kadar abone hedefimi söyleyeyim mi?
Söyle.
50.000.
50.
Söylüyorum, evet, çok hızlı yükseliyoruz abi.
Şu anda kaç?
30.
50 olacak.
Olur mu olur.
2-3 3 maçta falan.
Olur. İnsan <laughs> istedikten sonra hiçbir şey olmaz abi. Ben söylüyorum.
<laughs>
50.000 abone olmak istiyorum. Şeye kadar, derbiye kadar, 37. hafta.
Yani abone olsunlar mı diyorsun?
Mutlu olurum. Çok müteşekkir olurum. Bak cümleleri görüyor musun? Hayatında böyle duyamazsın cümle.
Atakan o zaman şimdi pat İngilizceye basıyorum.
Söyle.
Hazır mısın?
Bas. Hazırım. I'm ready brother.
Bastım.
Hello friends, I'm 16 years old. My name is Atakan, you know. And one day I'm sit down with my big brother and say to my big brother, I make YouTube videos. And he says, <laughs> what are you doing? What are you talking about dedi. And I'm say, I make a YouTube videos. Then I'm very thankful to you subscribe to my channel, Fanatik 2 Kardeş. And we have other channels, Fanatik 2 Kardeş Yedek, the channel's name. I'm very thankful if you subscribe to other channel and this channel. I'm very thankful to all of you. And I'm thankful to my big brother. Come on. Come on. I love you.
<laughs> I love you, me too. <laughs> Yani bu şöyle söyleyeyim. Bu
Artık globale açılıyorum.
<laughs> halı kilim travel.
Eurovisional. <laughs> Benim adım Arif.
<laughs>
Halı, kilim, travel. Bu kadar.
Arkadaşlar bu yeni çağ bambaşka bir şey. Hadi İstanbulspor be, bir şeyler yap ya. Yatmaya mı geldin? Ne yapıyorsun? Top da oynayamıyorsun, beceremiyorsun ya. Ya Fenerbahçe Allah bildiği gibi yapsın seni ya.
Şu adama puan kaybı.
Şu takımda 3-3 berabere kaldın ya.
Hı?
Aha. Attı. Oo!
Allah koruyor yemin ederim.
O Icardi daha ne yapsın be? <laughs> Daha ne yapıyor ki Raşit'e ya?
Adam orada bile pası verdi.
Orada pas verdi, aldı at dedi yani. Bakalım tabii. Aa, topa vurduktan sonra vuruyor lan, basıyor. Görmüyor musun o diyor. Ya top ayağından çıkıyor, topa vuruyor da zaten. İzleyecek, penaltı verecek.
Ben anlamadım. Ben çok boş gözle baktım. Hiç izlemedim. <laughs>
Bak şimdi normal biz de diyorduk ya hani top ayağından çıksa da bir darbe gelince veriyor diye, hatırladın mı?
Tamam izliyorum şimdi.
Bak bak hatırla, burada basıyor, gördün mü?
He.
Hatta, yani vuruyor ya topa.
Anladım anladım.
Topa vurduktan sonra ayağından çıksa da hani hatırlıyor musun? Fener'e falan da verildiydi bu.
Biliyorum biliyorum.
Ya bak anladın?
Ha penaltı penaltı.
Penaltı. Ya kural onu gerektiriyor galiba. Çünkü top ayağından çıksa da veriyor, anladın mı?
Aynen.
Verecek.
Verdi bak.
Ben şey sandım, top ayağındayken geliyor.
Yok ayağındayken değmiyor. Yok yok.
Hayır, ben ilk başta onu sandım, o yüzden penaltı yok dedim. Top ayağından çıkıyormuş.
Yok yok. Bu şeyi hatırla. Hangi maçtı ya? Unuttum.
Tamam.
Sağ taraftan Galatasaray ya da yine Fenerbahçe maçındaydı. Böyle sağ taraftan geliyor, açıyor. Top açıldı ama yine ayağını çarpıyordu. Penaltı falan oluyordu. Hatırladım yani. Üf.
Oğlum bu nasıl vuruyor böyle ya?
Ya adam bir kere Panenka kaçırınca etmediği laflar kalmadı.
Buz düşüyor.
Bütün taraftarların, camianın.
Camianın.
Böyle de bam güm asıyor, bam güm asıyor yani.
Abanıyor. İstesem atarım diyor. İşin şovundayım ben.
<laughs> Gol.
Oo!
Oo!
Yine penaltı vermedi.
Yok vermez, penaltı vermez ona.
Ama çok güzeldi Oliveira'nın.
Oliveira ne düşündün be kardeşim?
Sen vur. Dönse
Korner. Oliveira ne düşündü be? Baksana. Bu bana Didier Drogba'nın Real Madrid'e attığı gol aklıma geliyor. Sen hatırlamazsın, yaşın yetmez çünkü.
benim gelmiyor çünkü ben izlemedim.
<laughs> Didier Drogba da böyle bir gol attıydı Real Madrid'e. Oo!
Oğlum siz kimsiniz ya?
Ana! <laughs> Ya bu var ya, bu İstanbulspor.
Aynı gol atıyor.
Yani bambaşka seviye. Yine Icardi attı değil mi?
Ya babacım 55 dakikadır yatıyorsunuz. Son 2 dakika. Nereden nereye geldik ya? Burası büyük olduğu için offside.
Ya işte çok saçma ya.
<laughs>
Vallahi çok saçma ya. Ne bileyim ben.
Bak adım önde olsa anlarım da adamın ayağı ne bileyim.
Kramponu büyük yani.
O saçma işte.
Bitirdi.
Bazılarında burnu uzun diye vermiyorlar. Bu Premier Lig'de yeni teknoloji var ya. Onlar harbiden saçma. Adam ne yapsın? Estetik mi yapsın burnunu?
Yani arkadaşlar futbolun birazcık doğasına aykırı olmaya başladı yani bu işler. Krampon numarası mı büyük diye. Yani burada nasıl offside? Tamam azıcık yani ne bileyim ben ya.
Offside da. Ona bir şey demiyoruz da ne bileyim arkadaşlar. Bu yeni kurallar yok. Krampon numarası büyük diye.
Yani Icardi'nin krampon numarası 38-39 numara olsa şu offside değil.
Ama 42 giyiyor diye belki offside. Değişik abi işte. Bunlar bana saçma geliyor.
Vallahi arkadaşlar bana da saçma geliyor. Icardi'nin penaltı golüyle 1-0 2'ye attı. Offside oldu dediğimiz gibi. Bakalım ikinci yarı görüşmek üzere. Ekleyeceğim bir şey var mı?
Yok, ikinci yarı görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar ikinci yarı görüşürüz.
Arkadaşlar Galatasaray İstanbulspor ikinci yarıdayız. İlk yarı 1-0. Bir penaltı golü. Ayrıyetten de bir tane daha gol attı Icardi. Ama offside gerekçesiyle iptal edildi. Onun dışında ilk yarı daha iyi oynayan Galatasaray'dı.
Tabii ki Galatasaray'dı.
İstanbulspor sadece Eze'yi atma taktiğini uyguluyor.
Onu da başaramadılar, beceremediler. Bakalım ikinci yarıda arkadaşlar ne olacak? İstanbulspor Galatasaray ikinci yarısındayız. İyi seyirler.
Arkadaşlar Oliveira çıktı. Frederic Mizio girdi.
Niye Oliveira çıktı? İlk yarı aslında güzel oynuyordu. Sakatlığı mı var acaba? Bence ilk yarı bayağı iyi oynadı.
Zaniolo'ya verecek kartı. Bu bence kırmızı.
Kırmızı yani.
Bu bence kırmızı gibi gözüküyor.
Çok sert girdi.
Yani Zaniolo'nun yaptığı abi kırmızı ya. Bu kırmızı.
Ya tamam pas vermeye çalıştım da abi ne bileyim öyle de girilmez sanki ya.
Ya niyetine sanırım sarı verdi. Ama VAR'dan bir inceleme gelmesi lazım. Yani bana kalırsa kırmızı arkadaşlar. Aa, ha bak VAR'a gidiyor.
Bak ya çok abi sert girdi yani çünkü.
Yani Zaniolo orada istemsizce yaptı. Ama kırmızı abi. Baksana. Net görür zaten. Çok izlemeyecek bence. Kırmızı.
Çok sert girdi abi bak. Şuna bak. Tam şu baldır kısmına vurmuş.
Bakalım verecek mi? Verecek.
Verecek.
İptal etti sarı. Kırmızı kart.
Bence doğru karar. Çok sert girdi çünkü.
Doğru. Ya daha yeni girmedi mi Zaniolo?
He,
Bir dakika mı oldu?
galiba bir iki dakika oldu.
Bakayım. 6 dakika.
6 dakika.
Yani şöyle söyleyeyim. Zaniolo gerçekten çoğu taraftar için artık yavaş yavaş hayal kırıklığına doğru gidiyor. Yani ben öyle düşünmeye başladım. Çünkü Zaniolo hazırlık maçlarında çok iyiydi. Yani kafasını mı toparlayamıyor? Yani lig sonunda gideceğim diye mi bakıyor? Değil mi? Bilmiyorum yani. Zaniolo'dan beklenen verimi alabildi mi Zaniolo?
Bence fiziksel olarak Roma'da son dönemlerde çok yedek kaldığı için fiziksel olarak yeterli değil çünkü çok ağır. Normalde bu kadar ağır bir oyuncu değil. Hem çok ağır hem de mental olarak sanki çok da Süper Lig'i önemsiyormuş gibi durmuyor.
Yani
Daha çok hani sene sonu giderim gözüyle bakıyor gibi.
ya evet, bana da öyle geliyor. Yani Galatasaray'a şampiyonluk yolunda dakika 75, 10 kişi kaldı. 1-0 Galatasaray önde. Hani olası sorumluluk böyle bir maçta yani Zaniolo'ya yazar. Yani isteyerek bilerek yapmadı ama ayağını da çekebilirdi diye düşünüyorum.
Çok ya pas attıktan sonra havaya kaldırmak yerine yerde şöyle tutabilirdin dizine.
Yerde tutabilirdi dizini. O zaman da faul olurdu ama kartın rengi bu olmazdı. Bilmiyorum arkadaşlar, siz de pozisyon hakkında yorumlarınızı yazarsanız ama bana göre net kırmızı karttı ya.
Bence de kırmızı.
Vallahi ben Zaniolo'yu beğeniyorum.
Ben de beğeniyorum yani.
Hala beğeniyorum. Muhtemelen buradan çıkınca daha da ismini duyacağız tabii ki.
Inter Milan.
Devam edecek yani. Ama buraya çok takmıyormuş gibi.
Ha, hiç hazırlık maçlarında çok iyi. O ilk iki maçı hatırlamıyor musun?
Evet. Bir de skor ya sol ayağı raket gibi. Fiziği yeterli ama hızı da iyi.
Hızı da iyi aslında da fiziksel olarak son dönemde Roma'da çok maça çıkmadığı için tabii kondisyon eksikliği çok var.
Ya ben bir de konsantrasyon eksikliği olduğunu düşünüyorum.
O belli.
Çünkü kendi sezon sonuna yani 3 maç kaldı.
O da.
Tabii ki Galatasaray'da Zaniolo'yu aslında takıma monte için değil bir ticari olarak düşünüyor.
O yüzden zaten sürekli 60'tan sonra falan oluyor.
Evet, yani ticari olarak düşündüğü için de Bu da şeye yansıyor tabii ki, oyun psikolojisine. Hala oyun bir planı yok yani. Ben Fenerbahçeli olarak gerçekten nasıl 3 gol yedik bilmiyorum ya.
İzliyorum.
Eze piyasada yok. Yani oyun yok ki, oyun yok.
Topallıyor, etemiyor.
Yani gerçi İstanbul'da yani birazcık oynatmadı Galatasaray da. Aha. Oy!
Uy, o nasıl şut be?
Icardi bunu bitirirdi yani. 87'de
At fişi çek işte.
boş çok. Yine havaya dikmiş bak. Yerden vursa bir sıkıntı yok bak. Havaya dikmiş.
Bu adamın da şey sıkıntısı var. Çok tavana atıyor.
Evet. Hayal edemem. Josef iş çekecekti yani arkadaşlar. Ay! Ay!
Adam kolay atamıyor, zora atıyor. Böyle bir şey yok. Nereye gidiyor?
Ya işte. Takımınızda Icardi varsa 10 kişi de kalsanız Kerem'in çok ince bir pas. Aşırı ince bir pas. Icardi tek vuruşta değerlendiriyor işte. Ya böyle de ya bak Demiz'den bir dakika önce kaçırdı. Tavana astı. Şimdi iki yaptı abi işte. Boşuna Icardi demiyoruz. Bak al, yaptı hareketinde. Yani adam 10 kişi bak şimdi. Abi o kadar bak o kadar çok aslında özetlenebilecek bir durum var ki Fenerbahçe ile İstanbulspor'un oynandığı maçta.
Nelson'un
Bak Zalai'yi kaçırdığı zaman biz gol yedik. Doğru mu? Nelson kaçırmadı.
orada pozisyon başladı.
Orada pozisyon başladı. Barış Alper ortaya saldı. Bizde sağ kanatta kim var? Osayi var. Dribling atardı. Oyun biterdi. Kerem'in ince pası. Hadi ince pası atacak Arda'mız var.
Bizde pozisyon. Arda.
Atıyor. Ama şimdi burada Batshuayi tekle bitirebilir miydi?
Bitirici. Hayır.
Valencia tekle bitirebilir miydi?
Top kaçardı.
Pedro tekle bitirebilir miydi?
Top bile dokunamazdı.
Kim?
King.
Serdar Dursun.
Onu saymıyoruz.
Tamam. King.
O da yani çok kontrol eder bitirirdi.
Bas. Tamam. Bahsettiğimiz bu işte arkadaşlar.
5 tane forvetimiz var. Şunun gibi tek hamlede bitirecek topçumuz yok.
Yani aslında olayın tamamen bu sezonun özeti bu.
Onu vuralım.
Yani açıp da siz de izlerseniz yani Nelson'un kaçırmadığı, ayrıyetten Kerem Aktürkoğlu'nun ince paslar denedi. Denedi yani bu adam 90 dakika boyunca denedi. İşte yani kızmamak lazım. 3-4 tane tutmuyor ama bir tanesi tutunca maçın fişini çekiyor. Yani dünya starı bir A kalite bir topçunuz varsa forvet hattında, yani zamanında büyüklerimiz de her zaman demiştir ki atanla tutanın iyi olacak. Yani Galatasaray yıllardan beri atanı da iyi, tutanı da iyi. Yani bu sadece şey değil. Icardi nezdinde konuşmuyorum. Drogba'sı, Umut Bulut'u, Burak Yılmaz'ı, Gomis'i.
Gomis de.
Yani yıllardan beri bu böyle aslında. İnce ayrıntı bu ama Ya bir şey demek istemiyorum artık ya. Gerçekten. 10 kişi bir İstanbul Kadıköy'de 3 attı bize. Ne diyeyim abi? Ya benim hep dediğim şu ya. Yanlış zaman yanlış yer diye bir şey. Ya kadromuz iyi, teknik direktör kötü. Örnek Vitor Pereira'nın Van Persie'nin olduğu sezon. Hocamız çok iyi, kadro çöp.
Şu an sezon. Şu an.
Ya Jesus'un oynattığı futbol ben çok iyi beğeniyorum ama adam ne yapsın baba, ne yapsın ya? Samet Mamet alıyor.
Bak insanlar şunu anlamıyor. Jesus'a laf atıyorlar ama sıkıntı şu. Dünya Kupası'ndan önce alınan tüm galibiyetler, iyi sonuçların mimarı Jesus'tu. Neden? Sistemi oynatıyordu. Oyuncular oynamıyordu.
Aynen öyle.
Ama Dünya Kupası'ndan sonra hani sistem de bir yere kadar.
Ya tabii canım ya.
Çünkü artık çözdüler defans arkasında top atmayı. Bu sefer sistem biter, oyuncular başlar. Oyuncular kötü olduğu için başlayamadık. Bu kadar basit.
Ya şimdi adama bakıyorsun bugün forvet çıkartmış Darwin Nunez.
Darwin Nunez, Gonçalo Ramos. Adam bunları çıkartmış, sen adama Serdar Dursun veriyorsun. Ne yapsın? Ne istiyorsun yani bu adamdan?
Stoper attı Benfica'daki.
Ruben Dias'ı falan çıkarttı.
Ya
Sen bu adama şimdi Samet Akaydın verirsen sana Ramos yapamaz ki bu adamı.
yani Ruben Dias dedi City'nin şu anda
İlk 11 stoperi ve nereden baksan
alamazsın yani, ne kadar <laughs> 80-90 milyon normal gözüken değeridir de muhtemelen.
almaya kalksan City 110'dan aşağı bırakmaz herhalde.
Yani şimdi Jesus'a kötü diyemezsin ama Jesus da bence şunu düşünüyorum. Bir de bir radde atmış yani, böyle bir tık eder ya. Yani abi yok ben ne istiyorum, sen bana ne getiriyorsun?
Abi sana bir tane şey Carvalho al dediler. Willian Arao aldın. Hepsinin ikinci model ucuz versiyonunu alıyorsun.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Çok doğru karar.
Senden Bruno Henrique istediler. Sen gittin Bruma'yı aldın.
Aynen öyle.
Sen her şeyin ucuzuna kaçarsan en ucuz fırsatta da yok olursun.
Oosterwolde ne ya? 7 milyon gitti ya. Bunu çok daha konuşuruz da.
Yazın konuşuruz arkadaşlar. Rahat olun.
Yani yazın konuşuruz. Hak edilmiş bir galibiyet.
Ben söyleyecektim şimdi ya.
10 kişi 10 kişi kalmasına rağmen mutlak bir oyun üstünlüğü. İstanbulspor'un son dakikalarda artık o da hem 10 kişinin verdiği bir oyuncu eksikliğinden kaynaklanan şutları. Ne diyorsun Atakan? Benim tek Okan Buruk'u eleştireceğim nokta şu olabilir. Oliveira'nın herhangi bir sakatlığı yoksa niye Michu'yu aldın? Michu bekleneni veremedi. Zaniolo'yu zaten kırmızı kart, onu söyledik. Penaltıyı da söyledik. Ne diyorsun?
Şu an zaten hala liderler Galatasaray. Ya büyük bir ihtimal buradan da artık salmazlar gibi gözüküyor. Yani hoca salsa bile oyuncular salmayacak gibi.
Aynen öyle. Aynen çok doğru bir saat aslında. Yani hoca salsa bile aslında oyuncular salmaz.
Abi çünkü bütün oyuncular hani kariyerlerinde hepsinin başarısı var. Icardi en geç Serie A kaptanı ve en geç Serie A gol kralı. Torreira bu adam Arsenal'de neredeyse
Evet.
şampiyonluğa oynuyordu. Mesut Özil'li kadroyla, Guendouzi'li kadroyla.
Evet.
Fiorentina'ya gitti. Orada da ilk 11 oynadı. Oliveira dediğimiz adam Porto'da seninle beraber izliyorduk. Roma oynadı geçen sezon. Konferans Ligi finalinde.
Konferans Ligi finalinde Zaniolo gol attı. Zaniolo geldi. Neyse onları çok konuşmaya gerek yok yani.
Yani
<laughs> Yani dünya starları var. Gerçekten izlemesi zevk veriyor. Bakalım biz Trabzon'da ne yapacağız? Bizim önümüzdeki derbimiz var. Okan Buruk ve oyuncularına tebrik ediyorum. Galatasaraylı arkadaşlarıma da tebrik ediyorum. Sözü sana bırakıyorum. Ben kaçar arkadaşlar. Bir dahaki Trabzon derbisinde görüşmek üzere. Yine söylüyorum. Tebrik ediyorum.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. İsterseniz de bizi katıldan destekleyebilirsiniz. Katıldan destekleyen tüm abilerime, ablalarıma çok teşekkür ediyorum. Onun dışında da yedek kanalımız da var arkadaşlar. Fanatik 2 Kardeş Yedek diye. Ne olur ne olmaz oraya da abone olursanız çok mutlu olurum. Orası da 1000 küsüre gelse benim için, benim açımdan çok güzel olur. Çok da mutlu olurum. Hepinize şimdiden de çok teşekkür ederim. Bir dahaki maç Trabzonspor Fenerbahçe maçı. Orada maç önü analiz ve akşam da maça tepki videosuyla görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.